iki yüz yetmiş altı. beş yüz üzerinden değil miydi o? Zevkten adam öldüreyim dedim, onu da öldürmemek gerekiyormuş. Şuna bak. Koşun lan.
Que venez-vous faire ici? Mes soldats conduisent le capitaine italien à son excellence le baron.
Askerleri bu İtalyan komutanı Ekselansları barona götürüyor.
Il vous se rend. What part of France are you from?
Fransa'nın neresindensin?
Montreal!
Montreal mi?
Open the gate!
Kapıları açın.
You speak French?
Fransızca konuşabiliyor musun?
There were a couple of French girls sir.
Fransa'da birkaç Fransız kız vardı. <laughs> Mantıklı. Adamın biri elli üç almış. Rakipleri eledim hep. Hmm, elli üç mü? Olur. Sınav ne de olsa her şey olur.
Chien d'Italien! Regardez-le! Il a honte de ce qu'il est!
Şuna bak, kendisinden gene yetişemedim. Alışın alışın yetişememe. Yetişemememe.
General D'Alviano, it seems that you have seen the light.
Bitti mi abi senin? İnşallah. Görünen o ki doğru yolu bulmuşsunuz.
Enough of your crap!
Saçmalığın yetti artık, karımı mı bırak?
Release my wife!
Such entitlement from a man born with nothing to his name.
Soru yerden gelmeyen bir için böylesine bir yetki.
Mine is worth its currency, unlike yours, which is counterfeit.
Benim adımın değeri var. Seninki gibi sahte değil.
How dare you?
Bu ne cüret?
You think that commanding an army grants you
Bir ordu kontrol etmenin seni söyle yapacağını mı zannediyorsun? Söyler askerlerinin yanında savaşmakla olur.
nobility comes from fighting beside your soldiers, not kidnapping a woman to cheat your way out of battle.
Savaştan kaçmak için bir kadını kaçırarak değil. Neden anlaşmaya uyup
Why don't you grow up
You
karımı serbest bırakmıyorsunuz?
and release my wife?
savages never learn.
Siz zalimleri asla öğrenmediniz. Bileğimizden biz ateş ettik. İşaret geldi. T'ye basılı tuttum, oyun bitti, herkes öldü.
Ezio, you have to save my wife.
<laughs> Ezio, karımı kurtarmak zorundasın.
Take the rooftops!
Çatılardan git. İstanbul'dayım. Bu kadını kurtaralım gidelim. Arkadan beni çağırıyorlar. Görevin adı Truvat'ıymış. Bence mantıklı bu arada. Hedefin yeri bulundu. Ben niye bulamadım?
After him! Hurry!
Üç kağıda kaçıp hemen vuracağım. Aa, vuramadım. Lan vuramadım, dur. Heh, tamam.
Which way? Found him! There!
Kapıyı aç. Umarım Isaac'in hiç çıkmamıştır. Beğeniyi dört nokta beş K yaptım. Bende beş nokta beş K gözüküyor.
Kapıyı açtığıma göre bu tarafa gideceğim. Heh tamam. Eski zaman silahı tek tek ateş ediyor. Koş bakayım. Hadi ama oyunu takacaktım. sekiz yazmışım. Ha işte beş nokta beş K. Olur öyle şeyler. Hiç yoktan iyidir. Çocuğa bakayım ya. Kızacak çünkü. Ha başkası yazmış. Can beni gönderdi. Şu an kendisi film izliyor. Bunu duyurdu bölümünde falan. Can. Bir şey olmaz ya. Senin için ben sekizmiş gibi davranırım. Bakma bakma bakma. Baktı.
I know that man. Stop! Wait a moment. I know that man. He's losing us! Faster, ragazzi! There's something deadly about him.
Halt! Faster! Faster, merda! Wait a minute.
Ah, I wasted my time.
That hood. Ah, probably not important.
İkisi de beni görüyor aslında ama görmüyor. Şunu bir aşağı at. Lan vur şunu. Heh. Oh ucuz ettim. Tek istediğim saygıydı demiş.
I only wanted respect.
Bu bitsin gidiyorum. Saygı kazanılır.
Respect is earned, not inherited or purchased.
Miras kalmaz veya satın alınmaz. Belki de haklısın.
Perhaps you are right.
Biraz daha zamana ihtiyacım var.
I need more time.
Ölümün adil olsun.
Che tu sia pari nella morte.
Huzur içinde yat. Bye.
Requiescat in pace.
Bu görevden sonra sonunda bitiyor, gidiyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim beğenileriniz için. Mesaj attığınız için.
Pantasilea!
Bir daha kaybolma, sensiz kayboldum demiş.
I was lost.
Gerçekten mi? Ama beni kurtardın. Ezio'nun çok parlak bir fikri vardı.
I did not. It was all your husband.
Ben yapmadım. Hepsi kocanın fikriydi, öyle
It was.
You are my prince.
miydi? Sen benim prensimsin.
Now I better earn that.
You will.
Şimdi bu ünvanı hak ediyorum. Hak edeceksin.
Thank you.
Teşekkürler dedi. Bizimki de iyi romantik ya. elli kere öldüm ama beş dakikada tamamlamışım. Bir buçuk saattir uğraşıyor gibi geliyor ama neyse.
Yedinci dizi Castello'nun yedinci dizi. Yedinci dizi Castello'nun anahtarı. Tabii ki de göreve şu an gitmeyeceğim. Sonra görüşürüz demeden önce şu suikastçilerimize bir görev verelim. Geri gelince uğraşmayalım. Savaş, bir dakika, savaşçılara geldiğim zaman kuleyi açmamışım. Borgia kuleleri hala duruyormuş. Aile baskısı. Maşallah full bir görev. Bir tane daha vereyim ya. Verdim gitti. Kaleyi savun. Bunu vereyim. Oo, buna yetişemez ki bizimkiler. Güzel bir görev gelmiş bu arada. Şu bir seviyelik için güzel bir görev bulalım. İş görmedi. beş çok geldi. Geç yirmi dokuz beş. Ha, bizimki değilmiş, tamam. Geri kalanını gönder gitsin. Oo, dur, bu değil, bu değil, dur. Tamam, şimdi çıkabilirim. Görüşürüz arkadaşlar. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Geri gelmeyi unutmayın. Alo. Ünlü olacağım.